Gürleyik Doğal ve Tarihi Varlıkları Koruma Geliştirme Derneği, 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla iklim krizine dikkat çekmek için oyuncak kutup ayısı ve eriyen buzulları temsilen strafor köpükle mizansen hazırladı. Basın açıklaması yapan Dernek Başkanı Halit Gürsoy, dünya ekosisteminde küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı meydana gelen sorunlara değindi.
Özellikle insan kaynaklı kirlilik havamızı, toprağımızı, suyumuzu zehirlemeye devam ediyor. Ekosistemlerin bozulması, yok olması, habitat kaybı ve diğer baskılar tahmininin 1 milyon türün yok olma tehdidi altında olduğu anlamına gelir. Bütün ülkelerde devleti yönetenler, siyasi partiler, meslek odaları, sendikalar, üniversiteler, diğer toplum kuruluşları, bireyler sorumlu davranmalı. Kaygı duymalı, endişelenmeli, gereken duyarlılığı göstermelidir.
Açıklama sırasında buzulları temsilen kullanılan strafor köpüklerin üzerinden hortumla su akıtılarak buzul erimesine dikkat çekildi.